Hepinize selamlar. Bugün siz ben Prens Kayra. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz. altmış dört abone olmuşum. Çok teşekkürler. yetmiş abone olmak istiyorum. Ah. Tek istediğim, benim tek bir hedefim var. O da yüz aboneyi görmek. Şimdi biraz şuradan e, şunları alayım. Mesela ne veriyor? Ya çok kötü bir şey verdi. iki yüz yetmiş yedi var. Beni harcamıyorum. Kostüm alacağım. Oha, kit gelmiş. Hoş geldin. Kit gelmiş. Hoş gelmiş. Şimdi burada artık güzel bir teklifi alayım ya. üç yüz doksan diyor. seksen beş, seksen beşe alsam, şunu alsam, bunu alsam, bir de bunu alabiliyorum. Bir de sanırım şunu alabiliyorum. İyi aslında ben şu bir seksen beş diye alayım. Tamam. Tamam, alabiliyorum herhalde. Bir de şunu alayım doksan beş diye. yüz beş, evet seksen beş diye de alayım. O bir sürü X P geldi. O zaman hangi modu oynasam? Bu arada ben hala birinciyim. iki yüz seksen dört ve yedi yüz doksan dokuz dokuz olarak birinciyim. Hangiyi oynasak? Tek hesaplaşma oynayalım. Ya, iki kere çift, iki kere tek. Bu arada videoları, videonun ortasında size bir duyuru yapacağım. Bu arada, e, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu duyuruya özel, daha duymadığınızda ama duyuruyu duyduğunuzda o duyuruya özel tam bu videoya on dört bir on on beş on beş like gelsin lütfen. Al kaç. Tamam, ben şunu alayım. O büyük ihtimalle benim üstüme ultisini kullanır. Cici bebe dombayı det. Hayır, hayır. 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 Videoyu ilerletmeden izleyin çünkü videoda bir açıklama yapacağım dediğim gibi.
İlerletmeden, atlamadan, zıplamadan izleyin. Hmm. Alamadık gibi ya, alamadık gibi. Ulame gidiyor, e ayo. Ulame gidiyor, e ayo, e ayo. Yo, üç kişi aldım. Topu aldım. Topu kazandığı gibi kazandırdı Arda. Arda mükemmel hareketler. Prens Kayra atamadı. E, Efe deniyor. Efe attı. Tamam, ben burada bekliyorum. Büyüçleşti. Alırım belki diyeceğim, ölüyordum. Uh Habibi. Habibi come to Dubai. Bye. Habibi come to Dubai. Bye. Bismillah bismillah. Tövbeler olsun tövbeler. Bu ne? Abi ben nereye sıklanayım? Cici bebe tombali. Yeme. Hayır. O zaman artık mega oynayışımın yapmamız zamanı geldi. Kimle oynasam ya? Hadi Gramla oynayayım. Ulame gidiyor. E ayo. Aa, bilmiyorum ki ya. Şşş. Zor ama alırız. Zor alırız ama alırız bir şekilde gibi geliyor ama içimden bir ses. İçim öyle diyor. İçimden bir ses öyle diyor. Ama içimden bir ses. Evet. Maalesef ki içimden bir ses doğruyu söylemiyormuş. F B I O Penador E P I O P A Dor. Ulame gidiyor. Ey ayo aya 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 aya. Ay ay. Ha ne? Grom'un yüzünü mü gördüm ben az önce?
Ay bunları alırız ama kaybetmemiz lazım. Aldık ki biz bunları. Cici bebe tombali. Tamam. Hayır nasıl o bende değil ya o top. Aldım, attım, gol. Ama bizim yenilmemiz lazım. Yenilmemiz diyebiliyorum. Cici bebe tombali ama ya. Pico'yla ben atsaydım. Belki yeninceye de gözüküyor. Tombali dede. Hadi yeni bu sefer kazanmak isterim ama şimdi nedense hep yenilmek istiyorum. Cici bebe dombale de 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 bye bye kankam edet de de. Oh habibi come to Dubai, habibi come to Dubai. Bye. Hayır alın şunu bye, al şunu bye bye bye. Habibi come to Dubai bye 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 bye. Çu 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 çu. Hayır. Evet arkadaşlar. Toppalı dede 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 dede. Hayır arkadaşlar. Alırız dedik, biz öyle bir zorladı ki. Ama zaten benim istediğim şey yenilmek. İya iya o. Hayır attı mı? Oldu mu? Attı bu. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, nasıl? altı, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Yedide yüzü gözükmüyor ama bizim acil kaybetmem lazım. Kaybetmem için de evet. Ne yapıyoruz? Oo, çupur çupur baby. Haydi yolla şuva baby. Bu arada arkadaşlar size şimdi bu maçta söyleyeceğim duyurumu.
Evet arkadaşlar, duyurum. Ee, birkaç güne yani bir e, o bir yirmi bir yirmi iki Ocak'ta filan biz e, Uncharted bölümüne başlayacağız. Bilerek yeniliyorum. Uncharted serisine başlayacağız. Onun duyurusu da. Bakın yüzü gözükmesi lazım. Evet. Yüzü. İlk defa gördü. Ağlıyor. Ağlama ben ağlarım. Dün geceki rüyalarım tutuşun. Ya ve Cici bebe topali de Hayır ağlama ben Icardi söylenmedi hiç. Ya gele dedeyi almış bu, ben ne yapayım ben gele dedeyi. Hayır. Hayır yapma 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 yapma. Hayır ok yapma, ok ok. Ne yapıyorsun? O top bende. Tam sende. Oh. Sendeydi o top. Sen ne yapıyorsun? Sen ciddi misin abi? Sen ciddi misin? Aldım. Gidiyor Kayra. Kayra ultisini çekti. Topu gönderdi. Kayra öldürmelerini bekliyor Kayra. Çekti ve gol oldu. Maro. Icardi Maro, Icardi Maro, Icardi Mario, Icardi Mario. Cici bebe tombali de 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 de. Çu gol. Ve tam üç bin sekiz yüz yedi puanla. Ve tam kırk bir bin dokuz yüz puanla. Birinci sıradaydım. iki bin, üç bin iki yüz, üç yüz yirmi altı bin altı yüz doksan dokuz. Hadi bakalım. Bu sefer birinci bitirsem çok güzel olacak. Selamlar. Bu arada Uncharted serisi böyle hikaye olacağı için çok güzel atlamadan zıplamadan o da bekleyin yani takipte kalın. Ee, geldi mi hemen izlersiniz. Böyle bazen film gibi olacak yani film izlermişsizcesine. Öyle güzel bir şey olacak. Yani izleyin, zaten benim birkaç Uncharted video var. Onları onlar kalsın konuşacağım. Onlarla konuşmuyordum.
Yeniliyoruz. Çok keyifli olacağını düşünüyorum. Çok güzel olacak. Gece rüyalarım. Alamadık. Ronaldo var. Ramos var. Bu arada Ramos olmadığını ben de biliyorum. He. Ciddi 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 ciddi. Ronaldo'yu alın. Ronaldo dokunsalar ağlayacak Ronaldo. Çalımı da attı Ronaldo. Ronaldo çalımıyla biraz Kayra'yı engeli engelleyemedi. Döner kebap nacho ende hanna garnacho. Döner kebap nacho ende hanna garnacho. Megafon, telefon, yano ninja fon, telefon, diyefon, niyano ninja fon. Oh, oh, baba. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Hadi al artık onu da sen de yani. Döner kebap nacho ende handa garnacho. Döner kebap nacho ende handa garnacho. Legan ya ne yapıyorsun? Bizimki oynamayı bilmiyor gelmiş burada. Ben yeneceğim seni mucittim oynayacağım. Hayır, aksesuarıma bastım. Hayır, yapma. Yapma. Yapma abim. Abim yapma. Abi ben üç yaşındaki çocukla mı oynuyorum ya? üç yaşındaki çocukla oynuyorum gerçekten ya. Hayır, al artık abim, at şunu. Sinirlenme Kayra, sinirlenme. Daha o küçük çocuk sanırım. Oynamayı bilmeyen. Ya bana değmedi bile oyun ya. Hayır arkadaşlar, yedik işte ya.
Hayır! Hayır ya. Yeter. Bebeler gelmesin artık. Bebelaklar geliyor ya. Sen git Dalin filan ye. Dalin'le filan bir şeyler yap işte ya. P C'ye oynama. Bunu alalım ya artık. Alırsın inşallah. Sen de öyle beş dört yaşlarındaki çocuk değilsin de. Ne? Ne? Abi sen hile misin? Abi çocuk hile ha. Cikafon, telefon, Cialo, cici telefon, telefon, Cialo, cici telefon. E hadi artık sen de gel de atalım. Gel al artık şunları istiyorsan. Arkadaşlar bir daha B C videosu görmeyebilirsiniz. Sinirden ağlayacağım şu an ya. Oynamayı bilmeyen bebeler geliyor, puanımı kaybettiriyor. Ya daha kim bilir çocuk bir yaşında ay, aylıktır da oynamayı bilmiyor. Ya bebeklere vermeyin şu telefonu ya. Bebe oynamayı bilmiyor ya. Aferin be. kırk yaşındaki adamsın işte be. Huu. Zaten ben seni baştan beri övüyordum. Dedim bu, bu her şeyi yapar demiştim. Ot, yanmaz gönlüm yansa da seni bana karşı çıksan da o benim enteresimli, o benim anta. Gol, gol, gol arkadaşlar. Ender. Birinci ve son bir bilet. Evet. dört yüz bin yapmak istiyorum. İşimi garantiye almak istiyorum. Uf, yoruldum. Hem sanırım alamayacağız işimizi garantiye.
Ya yirmi üç canım kaldı. Yok otuz bir. Oha. Oynamayayım, direkt gideyim daha iyi oy-, oy-, olur ya, değil mi arkadaşlar? beş yüz mü? Hayır, en azından bir bin puan yapsaydım ya. Haaland atacakmış sözde. Haaland ya atmayı bilmiyor. Topu alamamış çocuk. Hayır. Hayır ya. Haaland. Dokunsalar ağlayacak Haaland. En azından şurada hasar vererek bin puan yapayım. dokuz yüz doksan mı? Yapma lütfen, yapma yapma. bin yapmam lazım. Yapma yapma yapma. Heh, tamam. Dünya kebap na ço. Elle hamburger nacho. Kaç olmuşuz ve evet otuz üç yüz yetmiş yedi bin. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.